Benim adım Servet Başkaya. Aydın Süt Birliği Başkanıyım. Aşağı yukarı beş bine yakın üreticinin temsilcisi. Bu ahırımızın yaklaşık her yıl bin ton, yani bir milyon kilogram civarında sılaj sat ihtiyacı var. iki yüz ton civarında samandır, arpa hasılıdır diye kaba yem alıyoruz. Yaklaşık yine iki yüz ton civarında da yonca kullanıyoruz. Bunun dışında mısır ezmesi, arpa ezmesi, pamuk çekirdeği, pamuk küspesi gibi, yani şey e, fabrika yemini takviye olarak kullanıyoruz bunlara. Ama bunların aylık toplamı da yaklaşık otuz ton civarında yem kullanıyoruz. Tabii bu yemlerin hepsini inekler değil, aynı zamanda diğer buzağlarımızı vesairelerimizi de yediriyoruz bunları. Bunların biz mesela diyelim ki şu anda sılajın fiyatı piyasada yaklaşık iki buçuk T L civarında. Yoncanın fiyatı yedi yedi buçuk T L civarında. Gerçi bu sene saman fiyatları üç T L civarındaydı kilo, kilosu. Ee, diğer ürünler de biliyorsunuz pek çoğu ee, ithal ürünler. Bugün yem sanayinde kullanılan ham maddelerin yüzde altmışı yurt dışından dolar bazında gelmekte. Ve onun için yem fiyatlarını e, her dolar arttıkça, elektrik fiyatları arttıkça yem fiyatlarını zam gelmeye devam ediyor. Şu anda e, piyasada bu saydığım ürünlerin toplam maliyeti, maliyet kilosu on bir lira civarında. Şimdi sütçülükte bir litre sütle bir buçuk kilogram, biz bunun adına yem paritesi diyoruz, bir buçuk kilogram civarında yem almamız lazım. Şimdi on bir lirayı la bu hesap ettiğimiz zaman sütün fiyatı on altı buçuk lira on yedi lira arasında olması lazım. Türkiye'de bu insanlarımız aslında bahsettiğim ürünlerin tamamını üretme kabiliyetine haiz. Ancak e, yıllardan beri Tarım Bakanlığı veyahut da diyelim ki devletimiz tarımda kullanılan, kullanılan enerjiyi, efendim e, mazotu, suyu ye, imkanlarını yeterince yatırım yapılmadı. Ürün maliyetleri sudan, enerjiden dolayı içeride üretiliyor ama yeterli miktarda üretim yok. Üretimin artması için su ve enerjinin ön planda tutulması lazım ve bu konuda üreticinin desteklenmesi lazım. Şimdi bizim bölgemizde efendim vahşi sulamadan vazgeçiniz. Ya git kardeşim, sen sulama yatırımlarını yaptın da çiftçi vaz mı geçmedi vahşi sulamadan? Bununla kapalı sistem sulama sistemleri yapmıyorsun. Bir efendim diğer türlü yatırımları yapmıyorsunuz. Ondan sonra vahşi sistem sulamadan vazgeçin diyorsunuz bize. Vazgeçeceğiz. Bizim insanımız üretmeye hazır her şeye. Ama ürettiği malın değerinde satılması önemli olan. otuz üç yıldan beri de hayvancılık yapıyorum. Ülkemizde diyelim daha doğrusu son yirmi yıldır değişik bakanlarımız geldi. Herkes bir yol haritası çizdi. Hayvancılıkta etle süt birbirinden ayrılmayan ikilidir. Süt para kazanmadığı sürece besilik hayvan üretimi azalır. Ama yıllardan beri bakanlığımız enflasyonu düşüreceğim diye süt üreticisini zarar ettirdi. Veyahut da para kazanamadı. Dolayısıyla hayvan kesimleri hızlı bir şekilde devam etti. Bugünkü etteki sıkıntının asıl nedeni son beş yıldır ahırlardan kesilen hayvanlar, yani sağlan hayvanlar kesildi. Dolayısıyla besilik materyal de azaldı. Arkasından yine biliyorsunuz dişileri bunların inek oluyor, sağmal olması lazım. Onlar azaldı. Dolayısıyla hayvancılığın kurtulması için ilk yapılacak işlerden birisi süt üreten insanların para kazanması lazım. Para kazanması için de maliyetlerinin düşmesi lazım. Girdi maliyetleri sürekli şekilde pahalanıyor. Zaman zaman hayvancılık para kazandı ama her dönemde bu geçtiğimiz otuz otuz beş yıl içerisinde ha bugün iyi olacak, ha yarın iyi olacak, ha şu oluyor diye topal aksak gele gele bugünlere kadar geldik.